Giriş yapmak için bir sonraki PowerPoint dosyasına geçiyoruz şimdi. Hesap tablosu ile modelleme. Arkadaşlar size temel kodlama konstruktlarını anlattım. Şimdi quote unquote Excel eğitimi yapmıyorum. Excel bir kodlama dilidir diyorum. Size bir kodlama dili örneği vereceğim. Kullanmasını en kolay öğrenebileceğiniz kodlama dili Excel'dir. Excel bir hesap tablosudur ama aslında buz gibi bir kodlama dilidir. İyi bir Excel kullanıcısı birçok kod gerektiren problemi Excel üzerinde çözebilir. Üstüne bir de makro yazmayı öğrenirse zaten kodlama biliyor demektir. Excel'in üstüne VBA'yı eklediğiniz zaman size karada ölüm yok. Burada amacımız Excel'in sintaksını öğretmek değil, kodlama, algoritmik düşünmeye giriş ve kodlamada gösterdiğimiz bu açgözlülük, ileriye bakma ya da kod parçaları, işte yaz, oku, bitir, if, loop falan, bunların Excel'deki karşılıklarını görmeye çalışacağız. Yani Excel eğitimi denilen şeyler daha düşük seviyeli. İşte eşittir yazacaksın ama öyle yazma. Bak o sintaks hatası yaptın. Böyle yaz, şuraya tıkla, menüye git falan. Genellikle eğitimler böyle. Ben böyle bir eğitim vermeyi hedeflemiyorum. Ben size Excel'le karar destek sistemi geliştirmek, Excel'i modellemede kullanmak ve problem çözmek için kullanmak eğitim vermeye çalışıyorum. Ve bu arada da Excel'in buz gibi bir kodlama dili olduğuna da sizi ikna edeceğim öğleden sonraki seanslar sırasında. Şimdi arkadaşlar bu hesap tablosu dediğimiz şey aslında böyle bir şey. Yani iki boyutlu sütunlar var, satırlar var, hepsi bu. Nereden çıkmış bu? Abi işte böyle muhasebeciler buraya yazıyorlarmış rakamları 3, 5, 8, sonra topluyorlarmış, işte bunlarla çarpıyorlarmış falan. Zahmetli zahmetli işleri elle yapıyorlarmış, tamam mı? İki tane Harvard öğrencisi lan bu hammaliye işleri biz niye bilgisayara yaptırmıyoruz ki demiş. Ve ortaya çıkmış VisiCalc, birinci hesap tablosu. Apple II kompüterinde bir VisiCalc ekranı görüyorsunuz. Çok tarihi bir şey bu. VisiCalc'ın çıkışı 1979. Sizden yaşlı. Yani 80 desen 20 artı 20 40, 41 yaşında. 41 kere maşallah VisiCalc. VisiCalc kullanmayı bilen var mı aranızda? <laughs> Yok, VisiCalc yok artık. Bitti gitti, öldü. Hani bak, First mover. İlk bu çıktı. Ne oldu? Gitti. Arkasından Lotus geldi. O nerede? O da gitti. Arkasından Excel geldi. O burada. Demek ki bir şeyde ilk olmak, esas inovasyon burada abi. Esas inovasyon VisiCalc'te. Ne oldu? Koşamadı, nefesi yetmedi. Yeteri kadar para bulamadı, pazarlamayı yapamadı. Girişimcilikten küçük bir parantez vermiş olduk size. 255 satır, 63 sütun. Neden? 256 ve 64 rakamlarını biliyoruz değil mi? Bir tanesini sayılara, bir tanesini ABCD'ye ayırmışlar. <laughs> Dolayısıyla 255 satır, 63 sütun. Şimdi Excel'de kaç satır var? <laughs> Bayağı çok satır var. Bakar mısınız abi? Ya şu güzelliğe bak ya. Yeşil yeşil. Arkadaşlar benim ilk bilgisayarım ben 1984 yılında satın aldım. Hep böyle yeşildi, tamam mı? Bir de dediler turuncu var alternatif. Ulan herkesinki yeşil, ben turuncu aldım. Zenit markaydı. Böyle bir şey duydunuz mu? Zenit marka bilgisayar. <laughs> İşte bilgisayardı. Arkadaşlar bilgisayarın içinde hard drive yoktu. Ufacık bir RAM vardı. İki tane floppy drive vardı. O floppy'ler de 5 bir çeyreklik, şu büyüklükte floppy'lerdi. Bunlardan siz görmediniz eminim. 3, 3,5'lara yetişmiş olabilirsiniz. Hani o save ikonu var ya, <laughs> onun 3D printed versiyonu gibi görünüyor 3,5'luklar. 5 bir çeyreklikler daha büyüklerdi. Daha da büyükleri vardı bunların, banta sarılı olanları vardı. Arkadaşlar iki tane floppy drive vardı. Bir tanesine programı sokardınız, öbürüne datayı sokardınız. Buradan compiler'ı buraya yüklerdin, programı. Üst tarafa da datayı yüklerdin. Datayı gırıç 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 oradan okurdu, çalışırdı. Ve böyle işte RAM de 256K falan. Hiç unutmuyorum yani Quick Basic çalıştı, Fortran compiler'ı aldım, çalışmadı. Niye çalışmıyor bu dedim, RAM'in ufak dediler. 512'ye çıkarttık 256K'lık RAM'i, Fortran compiler çalıştı falan. Böyle bir şey. Günler 5000 dolar verdik ha o bilgisayara. Böyle bir gündü. Ama işte çalışıyor. Buyurun. 43 tane satmış Muckrake'den 12.95 tanesi 43 çarpı 12.95 556.85. Çarpım yapıyor, tamam mı? Çarpıyor, çarpıyor, topluyor. Vergiyi de ekliyor. Daha ne abi?
İş görüyor mu? Görüyor. Arkadaşlar, spreadsheet dediğimiz şey, hesap tablosu dediğimiz şey, rutin çarpma toplama işlemleri hızlandırmak amacıyla iki tane illallah diyen Harvard muhasebe öğrencisi tarafından yaratılmış bir arayüz. Tamam mı? Ve sadece aritmetik yapabiliyor. İçinde fonksiyon bilmem ne hiçbir şey yok. Yani bildiğin kalkülatörün kağıtla birleştirilmiş hali. Böyle büyük, kocaman bir kalkülatör masanın önünde. Ondan sonra 3 yıl sonra ulan Lotus 123 diye bir şirket kuruluyor. Sektöre giriyor ve bayağı hızlı büyümeye başlıyor. İşte 100 çalışan, 150 çalışan falan. Bunu görünce Microsoft, ya ben <laughs> ilk aldığım compiler, Fortran dedim pardon, Basic Compiler, sığmayan makineye Basic Compiler almak için bilgisayarcıya gittim. Böyle <laughs> internet yok ki <laughs> internetten download edesin. Compiler'ı floppy'de alıyorsun, sokuyorsun, çalışıyor. Ben dedim Basic Compiler istiyorum. Büyük makineler için Basic vardı. Daha küçükler için Quick Basic yazılmıştı. Yani mikro kompüterler için Quick Basic diye bir compiler program. Abi dedim bana Basic lazım. İki tane var, hangisini istersin dedi. Kimler dedim. Biri dedi IBM'in, yılların IBM'i. Biri de dedi yeni bir şirket. Onlar da çalışıyor mu dedim, çalışıyor dedi. Ya dedim o yeni şirkete faydamız dokunsun, ondan ver abi. Yeni şirket Microsoft. <laughs> Sonra IBM gitti. <laughs> Microsoft uçtu gitti. Hiç unutmuyorum, ilk parayla satın aldığım, floppy üzerinde satın aldığım compiler Microsoft ürünüydü. Excel 1985'te piyasaya girdi. 2, 3 diye saydırdı. Sonra 95, 97 diye saydırmaya başladı. Şimdi birçoğunuzda Excel 2010 vardır diye düşünüyorum laptoplarınızda. 2019'a doğru her yıl yeni sürümlerle devam ediyor. Şimdi hatta buluta koydular. Biliyorsunuz değil mi? Bütün öğrencilere bedava olduğunu, bütün Microsoft ürünlerinin öğrenci olduğunuzu kanıtlayabildiğiniz bir noktadan, bir IP adresinden girdiğinizde, yani okulun network'üne girdiğinizde bedava indirebiliyorsunuz. Yani artık hırsızlık yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Buluta girdi ve ondan sonra da işte aldı yürüdü gitti. Arkadaşlar alternatifler var. Corel var mesela. Eskiden Quattro Turbo diye bir şey vardı. Sonra onu Corel satın aldı. Corel çizim yapma yazılımıydı. Corel şirketi Quattro'yu satın aldı. Corel Quattro Pro oldu. Numbers'ı biliyorsunuzdur. Yani iPad için yapılmış olanı Excel'in. Calligra diye bir şey var. Ben hiç kullanmadım. Kingsoft diye bir şey var. Onu da kullanmadım. Ama Google Sheets'i duymuşsunuzdur. Yani Excel'in light versiyonu diyeyim size. Arkadaşlar Excel'in içinde o kadar şey var ki, o kadar cephane var ki, o kadar normal insanların hiç gerek duymadığı o kadar fazla alet edevat var ki Google Sheets bunları hiç girmeyip çok temel kullanım, temel fonksiyoneliteyi eklemiş ve bedava olarak açık şeyden herkese açmış bunu. Gelecekte ben bunun gitgide güçleneceğini ve Excel'e yaklaşacağını düşünüyorum. Zaten yani girişim dünyasında bunu çok sık görüyoruz. Bir şey Cadillac versiyonu parayla satılır. Bedava versiyonunun feature'ları azdır ama çok kullanıcısı vardır. Çünkü birçok insan bu Cadillac özelliklerine ihtiyacı yoktur. Yavaş yavaş bu güçlenir, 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 gelir ondan sonra bunu çak diye götürür. Ve o işte ne bileyim 100 dolara satmaya kalkarken bu 5 dolara yapar aynı şeyi. Ben burada Excel reklamı yapmıyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ne kullanırsanız kullanın, fark etmez abi. Önemli olan bu hesap tablosu mantığını, hesap tablosunda kendinize karar destek sistemi oluşturma mantığını öğrenmeniz. Bahsettiğim şeylerin, bugünkü derste göstereceğim şeylerin çoğunu Google Sheets'te yapabilirsiniz. Hepsini yapamazsınız. Ama hepsini Quattro Pro'da yapabilirsiniz. Dolayısıyla Excel reklamı yapmıyoruz. Hesap tablosu mantığını anlatmaya çalışıyoruz.